Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Hayırlı Ramazanlar. Eskiden biliyordunuz, Türkiye'de elektrikli skuterler, üç teker bisikletleri, anakart beyinlerini tamir ediyordum. Tuning House Türkiye'de, Kocaeli İzmit'te dükkanımız vardı. Şimdi bugün farklı noktada, farklı yerde, farklı işlerle meşgulüm. Sizinle onu paylaşmak istiyorum. Elektrikli arabaları, anakartları, sürücüleri, beyinleri şu şekilde oluyor. Örnek olarak gösteriyorum. Küçücük ohmmetre elimde. Multimetre. Şunu şu şekilde koysam biraz büyük bundan. Şu şekilde koyarsam da tam boyutta. Bu da alttaki soğutma sistemi sokulmuş halde. Bunu da altında soğutma sistemi daha sokulmadı. Yani tamirini gerçekleştiriyoruz inşallah Allah'ın izniyle. Artı eksi, artı eksi, artı eksi böyle geliyor ve 3 tane faz. A, B, C veya U, V, W. Bu şekilde 3 tane faz kablosu çıkışı var. Bildiğimiz normal fırçasız motor sürücüsü, sadece elektrikli arabalar için. Yani varsa elektrikli arabanız, düşünün 2-3 tonlalı arabayı sizinle birlikte 200-300 kilometre hızla götüren, taşıyan beyin sürücü işte bu. Önünüzde gördüğünüz gibi. Bunu niye koydum? Bu batarya BMS şeyi, bağlantı kartı. Ortalama bu boyutta 72 volt beyinler var. 3 tekerli, bu hurdacılar kullandığı 3 tekerli yük taşıyan elektrikli araçlarda alüminyum kasada oluyor. İşte onun gibi ortalama boyutta bu. Düşünün yani 72 volt 1000 watt 2000 wattlı beyinin yanında bu beyin ne kadar küçük olduğunu ve ne kadar güçlü olduğunu yani düşünün. Bu kadar beyin en fazla mesela 5000 watt oluyor. Çok pahalılar yani. Ama bu beyinler küçücük. Yani 130 bin watt, 150 bin watt öyle yani. Bu bilgini sizinle paylaşmak istedim. Şu anda Özbekistan Taşkent'teyim. Eskiden Kocaeli İzmit'te elektrikli skuter bisikletlerinizi tamirini yapıyorduk, gerçekleştiriyorduk. Şimdi elektrikli arabalara geçtik. Sizleri dualarınız sayesinde, destekleriniz sayesinde çok şükür herkese, hepinize selamlar, saygılar, sevgiler, teşekkürler.
Bundan sonra da inşallah kendimizi geliştirip daha ilerlemek için sizlere desteğinizle, dualarınızla inşallah yine de yukarı noktalara geleceğiz ve farklı farklı ülkelerde, farklı noktalarda kendimizi başarılı şekilde inşallah göstereceğiz. Hoşçakalın, teşekkürler.